Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Analist Michael Van de Poppe, iki bin yirmi dört'ün ilk çeyreğinde iyi performans göstereceğine inandığı beş altcoin'i açıkladı. Van de Poppe, X hakkındaki gönderisinde altcoin sezonunun zaten devrede olduğunu kaydetti. Ancak yüz kat potansiyele sahip kripto para birimlerini kovalamanın bu sefer gidilecek yol olmayabileceğini belirtti. Bunun yerine altı yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz takipçisine büyük piyasa değeri ve büyük fayda sağlayan kripto paraları değerlendirmelerini tavsiye etti. İşte bahsettiği beş altcoin ve bunları seçme nedenleri. Ethereum, E T H. Analiste göre Ethereum, E T H, bu çeyrekte Bitcoin'den, B T C, daha iyi performans gösterecek çünkü Spot Ethereum E T F'nin yakında onaylanacağına inanıyor. Bitcoin E T F'sinin de onay alacağını kabul etse de altcoin üzerindeki olumlu etkisinin daha iyi olacağını belirtti. Videonun hazırlandığı sırada E T H'nin fiyatı iki bin üç yüz seksen bir dolardı. CoinMarketCap'e göre bu, kripto para biriminin son yirmi dört saatte yüzde dört virgül otuz sekiz oranında değer kazanmasından sonra gerçekleşti. dört saatlik grafiğin teknik değerlendirmesinde R S I altmış dört, yirmi yediye yükseldi. Bu okuma E T H'nin momentumunun yükselişte olduğunun kanıtıydı. Satın alma ivmesi devam ederse kripto paranın iki bin dört yüz dolar bölgesine geçmesi an meselesi olacak. Bu tahminin bir nedeni, iki bin üç yüz dolarlık direncin başarılı bir şekilde kırılmasıydı. Ancak Bollinger Bantlarından B B gelen göstergeler, iki bin üç yüz doksan dolar civarında başka bir engelin olabileceğini gösterdi. Boğalar bu yolu aşarsa iki bin dört yüz doğrulanabilirken, E T H'de üç bin doları görebilir. Optimism, O P. İyimserlik, O P, Van de Poppe'nin listesindeki ikinci kripto paraydı. Sebebi ise tokenin Ethereum ekosistemine düşmesiydi. Yani eğer E T H çalışırsa O P'nin de onu takip etmesi gerektiğine inanıyor. Bu projeksiyon O P'nin yirmi dört saatlik performansında açıkça görülüyordu. CoinMarketCap'e göre fiyat yüzde yedi virgül otuz birlik artış sayesinde üç virgül seksen dokuz dolar oldu. Ancak O P'nin R S I'si, dört saatlik grafikte gösterildiği gibi, E T H'nin aksine düşüş eğilimindeydi. Ancak müthiş osilatörden, anonim ortaklık, gelen sinyaller, yukarı doğru momentumun artırılmasının bir seçenek olmaya devam ettiğini gösterdi. Bu ivme O P'nin dört virgül yirmi dolar bölgesini temizlemesine yol açarsa, beş dolara yükseliş kaçınılmaz olabilir. Arbitrum, A R B. O P'nin listede olmasının nedeni aynı Arbitrum'un, A R B'da listeye girmesiydi.
Ancak bu Coin Edition için sürpriz olmadı. Bunun nedeni, önceki bir makalenin iki bin yirmi dörtte dikkat edilmesi gereken L iki tokenleri olarak hem A R B hem de O P'ye sahip olmasıydı. Videonun hazırlandığı sırada dört saatlik A R B, U S D grafiği yükselişe geçmişti. Yükseliş trendi bir virgül yetmiş üç dolarda reddedilse de, bir virgül elli sekiz dolarlık destek nedeniyle fiyat çok fazla düşmeyebilir. Ayrıca para akışı endeksi, M F I, A R B'nin yoğun bir satın alma baskısı yaşadığını gösterdi. Bu baskı, M F'nin seksen nokta sıfır sıfır okumasını geçmesinden bu yana aşırı alım seviyesine gelmesine neden oldu. Şu anda A R B bir virgül yetmiş bir dolardan biraz düşebilir. Ancak düşüş yükseliş tezini geçersiz kılmayabilir. Dolayısıyla kısa vadede iki dolara doğru bir koşu mümkün olabilir. Chainlink, Link. Chainlink, Link, Van de Poppe'nin fiyatı sekiz doların altında olduğundan beri bahsettiği bir kripto para birimidir. Link'i tekrar seçmesinin nedeni, iki bin yirmi dörtte bir DeFi rallisi olabileceği ve tokenin bunun bir parçası olabileceği düşüncesiydi. Link, satıcıların bitkinliğinin bir sonucu olarak dört saatlik grafikte yukarıya doğru döndü. Daha önce kripto para biriminin on yedi virgül elli dolara yükselişi bir kar alım dalgasını tetiklemişti. Ancak on dört virgül doksan iki dolara düştükten sonra alıcılar geri döndü ve Link'i on altı dolar yönüne doğru itti. Biriktirme, dağıtım, A D göstergesi de bu görüşü doğruladı. Birikim dağıtımdan daha ağır basmaya devam ederse Link on yedi virgül elli doları geri alma yolunda olabilir. Sui, S U I. Sui'nin, diğer L bir kripto para birimlerinden daha iyi performans gösterme konusunda nasıl mücadele ettiği göz önüne alındığında, analistin seçimine sürpriz bir şekilde dahil edilmesi oldu. Ancak Van de Poppe, Sui'nin merkezi olmayan uygulamaları desteklemesinin tokenin performansında rol oynayabileceğini belirtti. Link gibi, S U I'da bir Ocak'tan bu yana daha yüksek zirveler oluşturdu. İlginç bir şekilde M A C D pozitife döndü ve güçlü bir yükseliş ivmesine işaret etti. Aynı zamanda on Balance Volume, O B V ile de benzer bir gösteriydi. O B V, haberin yayınlandığı sırada yirmi dört virgül seksen bir milyondu ve bu da yükseliş eğilimi gösteren bir kitle hissiyatına işaret ediyor. Bu yükseliş aşaması bir süre aynı kalırsa S U bir dolarlık dönüm noktasına ulaşabilir. Van de Poppe ayrıca inanılmaz potansiyele sahip diğer altcoin'lerden de bahsetti.
Bunlardan bazıları Polkadot, D O T, S I, S E I ve Cosmos'u, Atom içerir. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.